Merhaba, P T E puanlama sistemi hakkında bilgi vermek istiyorum size. Bu konuda çok fazla yanlış bilgi var. Çoğu işte meslektaşlarım mı diyeyim artık kim diyeyim bilmiyorum. Böyle içerik üreticiler tarafından üretilmiş. Ve bunları düzeltmek bize düşüyor. Çünkü siz bizi arıyorsunuz, onlara güvenmiyorsunuz galiba, bilmiyorum neden. Sonra bir de o bilgileri, o yanlış bilgileri bize soruyorsunuz. Doğrusunu öğrenince de o içeriği üretenlerin bu bilgileri nereden bulabilmiş olduklarını bize soruyorsunuz ama bilmiyorum. Yani onlar nereden atıyor bu bilgileri bilmiyorum. Nereden uyduruyorlar bilmiyorum. Ben e, Pearson resmi mercilerine bunu sordum. Mail attım ve net bir şekilde bilgi de aldım. Zaten e, biz P T resmi sınav hazırlık merkeziyiz. Ben de P T Certified Trainer'ım. Dolayısıyla P T ile bir bağımız zaten var. E, bize verdikleri bilgi şu şekilde. P T soru tiplerinde puanlamaların nasıl olacağına dair bir bilgiyi paylaşmıyor. Böyle bir bilgiyi hiçbir zaman da paylaşmadı. Yani repeat sentence daha fazla puan getirir, dictation getirmez, retell, retell'de işte şöyle yaparsak böyle olur gibi bir bilgi yok. Değerlendirme kriterleri var. Ona bir şey demiyorum. Zaten şimdi size göstereceğim onu. Bunun P D F'i de var. Şuradan bakalım. Şimdi ekrana da yansıtıyorum. Score Guide diye bir şey var zaten resmi olarak. Bunu paylaşıyor zaten. Neye ne kadar, neye hangi kriterlere göre puan verdiğini zaten açıklıyor. Bununla ilgili bir sorun yok. Ama işte retell lecture'da sen şuna ve şuna üç puan aldın, bundan iki puan aldın ya da asıl şu daha çok puan verir gibi bilgi yok. Şimdi bazı arkadaşlar böyle bilgiler üretiyorlar YouTube'da. Bunlar clickbait. Siz tıklayın diye yapılıyor. Siz bunları işte izliyorsunuz. Çok da güvenemiyorsunuz. Bize soruyorsunuz sonra. E, hocam işte retell lecture veya işte repeat sentence'dan çok puan veriliyormuş hocam diyorsunuz. Diyorum ki neden yani? Böyle bir kaynak yok, böyle bir bilgi yok. Bunu, bu bilgiyi paylaşan arkadaşların da bir kaynak paylaştığını görmedim ben. Yani ben şuradan gördüm. Pearson resmi olarak bunu açıkladı demiyor. Mesela ielts açıklıyor. Reading'de hangi soruya, kaç, hangi soruya derken reading'deki puanlaması belli işte. Doğru cevap sayısına göre vereceği puan belli. Konuşma ve writing, yazmada çok belli değil tabii. Orada biraz daha yaratıcı beceriler olduğu için ama yani P T'de böyle bir bilgi yok. Maalesef böyle bilgi varmış gibi içerik üretiliyor. Bunlar da bize soruluyor sürekli ve biz bunlarla uğraşıyoruz ve tek tek cevap vermekten de çok sıkıldım. Onun için artık bu şekilde bir video çekme ihtiyacı duydum. Bununla beraber ikinci bir husus da şu. Sizler mesela bir kurumla konuşuyorsunuz ve işte o kurum size diyor ki iki hafta size bir seviye tespit sınavı yapıyor. İşte on soruluk, yirmi soruluk neyse. Sonra diyor ki işte iki haftada ben sana işte altmış aldırırım, yetmiş olur, seksen garanti falan gibi. Zaten garanti iyicene bir acayip bir durum. Neyse. Sonra sizin aklınıza yatmıyor, bizi arıyorsunuz. Diyorsunuz ki hocam ben falanca kurumla konuştum, bana altmış aldırırım dedi. Ne diyorsun diyorsunuz. Ben buna cevap vermek istemiyorum arkadaşlar artık. Yani ben daha doğrusu biz demeliyim çünkü Savaş Hoca da aynı dertten muzdarip. Yani başka bir kurumdan aldığınız bilgiyi bizde teyit etmeye çalışmayın. Ben zaten bir bunu bilemem. İki böyle bilgiler de genelde yanlıştır yani. Sizi yanlış yönlendiriyorlar. Siz de zaten tam inanmıyorsunuz. Biz de onu teyit etmek istiyorsunuz. Çoğu zaman da istediğiniz cevabı duyamayınca zaten biraz da hani şey yapmak istiyorsunuz. Orada bir confirmation bias var. Yani duymak istediğinizi aslında duymak için bizi arıyorsunuz. Olmayınca da biraz da bozuluyorsunuz aslında. Ve sürekli bir hani tabii tabii ya olur ya iki haftada bu iş tamam, üç haftada bu iş tamam e, Gibi bilgiler duymak istiyorsunuz. Yani böyle cevaplar duymak istiyorsunuz. Maalesef bizden böyle şeyler duyamazsınız. Bizden bilime aykırı bir cevap duyamazsınız. Bu arada işini çok güzel yapan, çok ciddi yapan, güzel ölçme değerlendirme yapan, iyi hazırlık yapan bir sürü de kurum var. Benim lafım onlara tabii ki değil. Bir sürü güzel e, iş yapan meslektaşım var. Onlara çok saygı duyuyorum. Onlar zaten bizimle aşağı yukarı paralel bilgiler paylaşıyorlar ama biz ötekilerin yanlışını düzeltmekten bıktık artık. Onun için de dediğim gibi bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. Bir de şöyle bir durum var. Kesinlikle aynı kefeye koymuyorum kendimi tabii de. Naci Görür hocamız var. Çok kıymetli bir hocamız ve depremle ilgili çok da aslında sofistike araştırmalar yapması gereken bir dönemde belki ve cevapladığı sorulara bakıyorsunuz. Fay hattının ortasına çürük ev yaparsak evimiz neden yıkılır? Bunu açıklamak zorunda kalıyor. İşte anlı şanlı iktisat profesörlerimiz var. Bunlar işte faiz düşerse hem dolar niye yükselir? Bunu yani böyle çok basit işlerle uğraşıyorlar. Biz de mesela sınavla ilgili daha farklı bir takım çalışmalar yapmamız gerekirken, belki içerik üretmemiz gerekirken ondan üç mü gelir, bundan beş mi gelir? Hocam peki böyle bir şey varmış, duydunuz mu gibi acayip acayip sorular cevaplamak zorunda kalıyoruz bu içerik üreticileri yüzünden. Ee, dediğim gibi kendimi aynı kefeye koymuyorum demin <laughs> bahsettiğim e, Naci Hoca ile ve diğer e, hocalarla. Ben sadece yöntem açısından e, şey bilgi ver, şey yapmak istedim, bir paralellik kurmak istedim. Biz bilimsel olarak ne doğruysa onu yapmaya çalışıyoruz. Önümde Pearson'ın resmi bir e, scoring criteria P D F'i var, dosyası var. Neye göre puan veriyor? Bunu zaten açık açık söylemiş size. Dolayısıyla lütfen şöyle yapın. Size bilgi veren insanlara bu bilgiyi nereden bildiklerini sorunuz. Ben size söylüyorum işte şu anda. Bu resmi sitede var. Aynı zamanda şu anda tabii K V K K'ya girmesin diye bir e, ihlal olmasın diye paylaşmıyorum ama Pearson'ın resmi mercilerini hem Türkiye'de hem de yurt dışında maille bunu sordum. Hem orada dostlarımız var hem de bunu sorabileceğim maillerde açık zaten. Bunu sordum. Net bir şekilde bilgi aldım. Size şundan çok puan veriliyor, bundan az puan veriliyor diye bilgi verenler yanlış bilgi veriyorlar. Ya da doğru bilgi veriyorlar. Bilmiyoruz. Çünkü böyle bir bilgi yok. Nereden bildiklerini lütfen sorun. Ve arkadaşlar nereden biliyorlarsa lütfen onlar da açıklasınlar. Biz de bilgilenelim. Daha doğrusu ben bunu çok merak ediyorum. Bunu da taşlamak için söylemiyorum. Cidden merak ediyorum. Belki bir yerde görmüşlerdir ama henüz bundan P T'nin de haberi yok. Dolayısıyla arkadaşlar son olarak lafımı bağlıyorum. Lütfen clickbaitler ve olmayacak işler vaat eden içerik üreticilerle, kurumlardan uzak durunuz. Bununla birlikte oradan edindiğiniz yanlış bilgileri bize doğrulatmaya da çalışmayınız. Bu bizim ciddi vaktimizi alıyor. Teşekkür ederim.